Herkese merhaba, Bangtanoloji kanalına hepiniz hoş geldiniz. Bugün sizlerle Rose'nin Apatı şarkısında dans eden idollere ve sunucunun nasıl kendinden geçtiğine bakacağız ama videoya geçmeden önce eğer kanalımıza abone değilsen abone olarak güncel konuları ve eğlenceli videoları kaçırma. Hadi videoya geçelim. Rose ve Bruno Mars Mama ödül töreninde sahneye çıkmadan önce şarkıları çalmaya başlıyor ve K-pop idolleri aniden kalkıp dans etmeye, eşlik etmeye başlıyorlar. Normalde gruplar arasında rekabet varmış gibi bir hava hissedilir ama bu gruplar asla öyle davranmıyor. Dans koreografisini ezbere bilip yapıyorlar. Hadi o anları izleyelim. Gerçekten çok gurur verici bir şey. Şimdi de sunucunun Apatı çalınca nasıl kendinden geçtiğine bakalım. Sunucu gerçekten çok tatlı, kim bilmiyorum ama enerjisi çok hoşuma gitti. Aklıma Jisoo'nun sunuculuk yaptığı dönemler geldi, nedense o da çok aktif ve eğlenceliydi. Konu hakkında ne düşünüyorsunuz, yorumlara yazmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkür ederim.